Selam arkadaşlar, ben EMİR. Bugünkü video sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün galiba Erangel atacağız. Aynen, Erangel atacağız arkadaşlar bugün Bedir'le. Yanımda Bedir var. Hoş geldin Bedir.
Hoş bulduk ya arkadaşlar, nasılsınız?
Bedir de arkadaşlar çoktandır yoktu. Bugün arkadaşlar büyük bir ihtimalle ya bugün iki video ya da tek tek bir video gelecek bugün. Bugün Bedir'le hem ambar videosu çekeceğiz hem de normal işte Erangel videosu çekeceğiz. Hep beraber. Bedir anlat birazcık, ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim ya arkadaşlar, siz nasılsınız? Emir kanka sen nasılsın?
İyi kanka, ben de öyle işte takılıyoruz. Video falan çekiyoruz, oynamıyoruz.
Erangel böyle geleceğim ya. Nedense bir şey.
Tamam bakayım, aynen. Haydi başlayalım. Hazır ol.
Kanka çok uğraşlı oynayalım. Ve izleyicilere keyif verelim. Ben burada gaza geldim. Birincilik için savaşacağız. Bu kadar.
Yapışıcı da. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar eskiden biliyorsunuz zaten hiç rush'la oynamıyorduk. Hep pusuyorduk. Ve çok sıkıcı geçiyordu videolar.
Aynen öyle, hiç çok yani aynen.
Ben izliyordum videoları, gerçekten çok sıkıcı. Yani sizin yerinizde olmayı düşünüyorum. Çok sıkıcı geçiyordu videolar. Artık rush'la oynayacağız.
Hayır arkadaşlar, ben de 3-4 3 gündür oyuna girmiyorum. Yani ilk kötü oynayabilirsem beni maruz görün. Bedir de girmiyor zaten. İkimiz de bayağıdır girmiyoruz oyuna. Yani başka bir işlerimiz var, onları yapıyoruz. Ama videolar falan filan gelmeye çalışacak arkadaşlar. Yani gelecek demeyeyim de. Çalışacak yani elimden geldiği kadar.
Emir kafana atıyordum ya. Dur parkur yapacağım.
Tamam, ben bir şey aradım. Ondan.
Kanka artık benim sağ sol şey var ya tuşu.
<laughs> Açtın mı?
Açtım. Arkadaşlar artık daha iyi oynayacağıma inanıyorum. Pollyanna yapmıyorum kanka.
Ya sana Pollyanna.
O ne?
Ne bileyim ben ya. Kızgın göllerin üstüne düşmüş. Devamlı söylemeyeceğim, söylemek istemiyorum. Bir RTÜK diye bir şey üretildi. İkincisi söylersem RTÜK yerim.
Üretildiği için yersin zaten.
Aynen. Ben ne giymişim lan böyle? Aa, karşıya giymişim, ben bunu değiştiririm. Adam öldürdüğüm zaman.
Ben de değiştirmiyorum. Ben karşıya girdim. Evet kanka.
Ya niye girdim ben sana dedim değiştirdim.
O iki kişi geliyor kanka.
Ha yok, buraya gelmemiş bu arada.
O buraya nasıl kimse atlamıyor arkadaşlar bak. Arkadaşlar Pochinki'ye atlıyorsunuz.
İki kişi geldi kanka önümüzde.
Ya çok kişi atlamıyor. Yasnaya Polyana arkadaşlar atlayabilirsiniz. Oraya mı? Tamam, bir oraya atlatma o zaman. Sen de şu evleri atlat.
Aynen oraya gidiyorum zaten.
Tamam, bir evi sen al, bir evi ben alayım.
Şunun çatısına ineyim. Sen buraya al, ben diğer eve gideyim.
Tamam. Bu evi kanka bana bırak sen.
Tamam kanka al sen.
Okey.
Hadi görüşürüz.
Haydi bay bay, dikkat et kendine.
İyi, çanta aldım bir tane. Hemen gittim.
Bir şey olmaz kanka, ben buldum çantası. Sıkıntı yok, istediğini alabilirsiniz. Bedir'le PUBG oynamayı özlemişim.
Aynen ya arkadaşlar, kaç zamandır Emir'le oynamıyorum.
Ya ben dışarıdaydım arkadaşlar, giremiyorduk.
Oynamıyorum.
Bedir'e de işte ben dışarıda olmayınca Bedir evdeydi. Pardon, ben dışarıda olurken Bedir evdeydi.
Ben de bahçeye falan çıkıyordum.
Ben evdeyken Bedir dışarıdaydı. Yani buluşamıyorduk. Saatlerimiz uymuyordu.
Aynen.
Ondan işte boş zamanlarımıza giriyorduk. İşte bayağıdır giremedik ama artık Bedir'le PUBG'ye gireceğiz. Videolar da gelecek. Bedir bana ne zaman gelirse bizim eve ya da ben Bedir'lere ne zaman gidersem videolar gelecek.
Arkadaşlar Emirlerin bana gelmesi biraz zor.
Aynen, ondan ben Bedirler bize geliyor.
Kanka çok dikkat et, adamlar çok yaklaşmış bize.
Sıkıntı yok. Ben lootluyorum zaten. Uzi'yi buldum. Senin silahın var mı?
Var var, bekle var.
İyi, güzel güzel güzel. Sıkıntı yok.
Bir de dürbün bulsam kanka. Alanın dışındayız ama araba çıkar buradan kanka, sıkıntı yok.
Arkadaşlar birazcık hastayız. Korona olmuş olabiliriz. Emin değilim. Çünkü şöyle bir şey var.
Emir sabah akşam öksürüyor.
Ya hapşırıyorum, öksürüyorum, sonra ateş yok. Zaten araştırdığıma göre çocuklarda ateş olmuyormuş. Daha çok şey oluyormuş. Neydi o zaman?
Oo, biri yargı başlattı kanka.
Kanka duyuyorum duyuyorum. Ekranda gözüküyor.
Oğlum o botları bizim almamız lazım.
Alsın oğlum, çok önemli değil. Biz de büyükleri alırız. Küçük sıkıntı değil.
Göremiyorum ki ya. Kanka iki kişiler ama ha.
Oy kar 90.
Ona göre.
Ölmediğim sürece hiçbir şekilde sıkıntı yok. M762.
Kanka bir dursana bir dakika. Ses kasalım.
Ne hiç kanka?
Ses kasalım.
Kanka sende şey var mı dürbün? 4x olur, 3x olur.
Hı hı. Olsa verirdim kanka. Atıyor seni. Kanka silah sesleri şuralardan geliyordu ona göre.
Oğlum ben bu oğlum niye giriyorum ki buraya? Çık yukarı babam.
Ben şuraya bir aldım. Uuu, Kar 98 bulmuş kanka.
Kim?
Gördüm adam herhalde.
Kanka bana da söyle de beraber de alalım. Tek başına da alma. Şimdi adam iki kişi çıkarsa nanayı yersin.
Ben bu oyun çatıya çıkıyorum. Adamlar bize çok yakın. İnanılmaz yakın. Ama inşallah bugün görürsün.
Oğlum çok güzel fake atıyorum o. Hayır öleceğim öleceğim öldüm. Ha, yok bir şey olmadı.
Kanka bir şey yapma ya. Çatıya çıksana.
Şu evi aldın mı?
Yok kanka ben oralara gitmiyorum.
Ha, tamam aldım ben o zaman.
Oğlum bu oyun niye üst katı yok? Ha, buradaymış. Oğlum adamda Kar 98 bulmuş. O adamı bir öldürürsek var ya.
Sakin ol kanka. Arkadaşlar Bedir yine çıldırdı time.
M416 4x VSS oh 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 oh.
Maşallah maşallah 4x'ini alırım.
Kanka VSS buldum diyorum.
Oğlum VS'de 4x takılmıyor ki.
Biliyorum.
Victor istiyor mu? Ha, doğru M416 var oğlum senin.
Ne
Ne gerek var? Bende de M762 var. M416'yı alamadım.
Neydi ya? M416 adım adım. Adamların şu evde olma ihtimali var ama oradan çıkmış da olabilirler.
Hangi ev?
İşaretlediğim. Ama orada değil büyük ihtimal. Arkalarındaki evde olabilir. Bir çatıya çık, oradan görebilirsin.
Çıkacağım kanka, loot yapayım oğlum bırak. Kar 98 bize de çıkar. Pompalı. Arkadaşlar video devam ediyor. Ayak sesi var. Koş kanka hızlı ol. Koş koş bas.
Çatıya geldim.
Ayak sesi var, gel yanıma.
Ben kapıyı gözlüyorum kanka. Arkadan da sıkıyorlar, dikkat et.
Kanka arkanı sağlam al.
Sıçayım, korkuyorum.
Kanka sen şuraya geçsene. Şunun arkasına.
Kanka yok, burada adamı görüyorum. Gelirse sana söylerim. Oğlum.
M249 mu buldum mübarek?
Geliyor.
Bomba çıktı.
Bizim yerimizi bilmezse atamaz. Ses yapmayalım. Oğlum bu arkamızdaki evde mi? Kanka adam yerde.
Nasıl yerde oğlum ya?
Oğlum.
Bana göre bir şey yokmuş zaten ha.
Ses aşağıdan geliyordu. Bana göre de hiçbir şey yok. Kanka dürbün var.
Dur. Nerede? Dur gömlek alayım ya. Nerede?
Gördüm. Karşıya.
Kaç x var?
3x herhalde.
Gidip alayım mı? Riskli birazcık ama.
Git git bak onu.
Tamam.
Git.
Adam botmuş ya. O kadar da uğraştım. Adam göremiyorum. 4x'i M400'e takalım. Adam yok. Oo, araç var. Bir tane kanka. Ya 4x ya 3x yani. Yine işaretleyeyim ben de.
Nerede 4x?
En üst katta. En üst katta.
İkisi de mi aynı yerde?
Yok 4x'i bilmiyorum. Ya 3x bu ya da 4x. Ben görmedim. Gel.
3x 3x ben görmüştüm.
Oo.
Araba sesi var, dikkat et. Lazerin var mı senin? Sana lazer vereyim. Bekle şurada yere.
Var kanka, var var. Sıkıntı etme. Araba sesini duydun mu?
Duydum duydum.
Yanına geliyorum.
Kanka alan geliyor. Alana basalım. Bekle. Enerji şeyime basayım.
Allah gelmiş.
Bekle oğlum, beni bekle. Enerji şeyime basayım direkt.
Kanka adamlar her yerde. Sana söyleyeyim mi?
Yapacak bir şey yok. Seve seve gideceğiz oğlum.
Gel kanka.
Beraber gidersek bize bir şey yapamaz. Gel beni takip et.
Araç vardı bir yerde ama onu biri kullanmış gibiydi ya. Orada kesin adam vardır.
Çok açık gitmek biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok.
Aynen.
Etrafa bakalım kanka giderken.
Ben sağa bakıyorum.
Ben direkt bakıyorum. Oo, burada birisi ölmüş. Bakalım belki bir şey çıkar.
Baksın.
Şort çıktı, şort giyelim. Normalde kıyafet değiştirmem de yanlışlıkla başka bir kıyafet aldım.
Alan kesin vuracak araba bulmazsak da çok vurmayız.
Yok, vurmayabilir ya. Belki yetişebiliriz.
Silah sakın bırakma kanka.
Umudum yok ama neyse.
Alan çok vurmaz diyeceğim de 40 kişi kalmış.
Video durdurdum kanka. Ya da durdurmamışım ama.
Dur dur kanka. Dur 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 dur.
Arkadaşlar adamı öldürdük ama videoyu başlatmayı unuttum. Çok ve çok özür dilerim.
Hiçbir şey yok kanka. Öyle.
Hadi alan geldi. Alan geldi, alan geldi. Run dırır.
Bot da herhalde arkadaşlar zaten çok önemli değil de.
Aynen ama alana girdik. Çok kötü olduk. Ama yakın, bence yetişebiliriz arkadaşlar.
Oo kanka biraz vuruyor.
Aynen, birazcık böyle sıkıntı değil. Video devam ediyor arkadaşlar. Alan içine girdik. Neler neler uğraştık. Ben araba buldum arkadaşlar. Anlatayım olayı size. Bedir de arabayı bulmuştu. İşte ortada buluştuk. Bedir aldı geldi beni. Kanka yakıtını alsana, benim yerim az var.
Bende var kanka zaten.
Ha tamam yerim. Çıksan kanka ki önce.
Çatıya çıkalım. Arkadaşlar silah sesi falan gelsin direkt oraya basacağız. Sen çık kanka ya, ben çıkamam.
Aynen.
Kaskımı alabilir.
Alan
Kanka video ya. İstersen drop falan da basalım, aksiyon olsun.
kanka fark etmez ama ölmeyelim yani. <laughs> Video diye.
Ben seni sen drop al kanka ya. Zaten senin videon ya. Sen drop alırsın.
Arkadaşlar ilk zamanda Bedr'e de kanal açacağız.
Bakarız öyle yaparız.
<laughs> Bedr'e de bir tane kanal açmak istiyoruz arkadaşlar.
Ses yapayım mı? Adam gelsin.
Çünkü iki daha çok video çekeriz, sizin için daha iyi olur. Bekle kanka, tabancayla sık oğlum. Tamam yeter.
Aa doğru lan.
Çok sıkma.
Susturucuyu geri tak. Adam gelmezse drop'a gideceğiz arkadaşlar uçak düşünce. Emir alsın drop'u.
Aynen. SKS var mı kanka senin?
Yok kanka, sesi var.
Tamam ben sana veririm sonra drop'tan bir şey çıkarsa. Sonra ben seni korurum, sen drop'a gidip SKS'yi falan alırsın.
Sonra sesi varsa onu basarız. Yapıyoruz bir şeyler arkadaşlar.
Barcelona mı kasarız?
Onu basarız.
Ha okey. Sıkıntı.
Şöyle çatısına çıkabilir miyim?
Hangisini? Deni istiyorsan ama canın gider, ben sana söyleyeyim.
Aa şurada çok güzel bir yer var. Şuradan üstüne giderse. Aa Emir baksana ben neredeyim? Burası da güzel bir şey mi?
Ama yüksek değil ki orası çok fazla.
Aynen. Oo AKM buldum ama neye takacağım? AKM işime yaramaz.
Oğlum kimse gelmiyor ya.
Bir daha ses yap.
Bir dakika yapacağım. Ya yapma kanka, bende tabanca var.
AKM alacak mı?
Yok kanka, bende M162 var. Ben M162'den çıkıyorum. Arkadaşlar video devam ediyor. Aşırı heyecanlı gidiyor. Bedir bir arabayı takip ediyor.
Araç nereye gitti?
Kanka ne bileyim ya, alan içine gitti oğlum aracı.
Ya kaçırdık Emir, sen nasıl takip ettin öyle lan?
Oğlum hayır, videoyu başlatmak istiyorum. Başlatmak için.
Yakıt bitti. Aa.
Hadi alan içine git oğlum, bırak aracı ya. Araç gitti artık. Alan içine git.
Köprüden geçeceğim kanka, bekle. Hakikaten. Benzin bitiyor.
Araç şurada.
Gördüm. Onlar köprüyü tutacak kanka. O drop düşmüş o siktir.
Ben bakayım mı? Köprüyü tuttular, köprüden geçemeyiz. Köprüden geçme, köprüden geçme. Kanka denizden geçeceğiz.
Kanka arkamızda da var.
Denizden geçeceğiz. Bırak durumu. Denizden geçeceğiz. Gel.
Drop'ta drop yok zaten. Geliyorum kanka bekle.
Bas bas bas. Araba kullanma, araba artık. Araba riskli. Ses çıkartır. Gel denizaltı şeyle tekneyle gidelim. Çok riskli şu an.
Bayağı tuttular çünkü onlar köprüyü.
Aynen. Çünkü onlar yer biz yani.
Gel kanka.
Buradan geliyorum.
Haydi hızlı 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 koş koş koş. Hızlıca gitmemiz lazım, bizi fark etmemeleri lazım.
Geldim kanka, bir bas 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 bas.
Çok riskli yaptığımız şey.
Köprüyü aldı onlar çünkü sıkıntı.
Şu tekne sürmeyi de bu oyunda hiç sevmiyorum. Karşımıza dönüp attı Bedir.
Tamam oraya gidelim. Tam gideriz ya. Araba bulalım da.
Onlar kendilerini akıllı sanıyor ama bizim kadar akıllı değil.
Aynen aynen.
Bu da bilerek yaptı.
Motor benim gitti.
Benim de gitti. Niye gitti bilmiyorum ama. Gel, oğlum ne yapıyorsun gitsene.
Çık çık çık. Önüne de gidiyor.
Bir dakika merak ettim nerede onlar. İzlemek istiyorum.
4x'e bakabilir miyim lan? Alır mı?
Aa, alan içinde değilmişiz lan hala.
Aracı gördüm kanka. Bas alana gidelim. Kanka kilimiz yok ya, olmaz böyle.
Arkadaşlar video devam ediyor.
Ses geldi onu basacağız arkadaşlar.
Evet şuralarda.
Köprüyü tutanlar mı çalışıyor lan? Şey? Onlarsa kaçalım direkt.
Yok kanka. Şunlar. Adamı gördüm. İn.
Nerede? Evde mi?
Hayır şurada geliyor geliyor.
Nerede kanka, göremedim. Gördüm.
Alan içinde onlar seve seve gelecek bize.
Geliyor kanka, sağdan sağdan açılıyor. Gerçek adam dur gösterme.
Abi geçemiyorum abi. Bedir öldürürsün Bedir. Araç geliyor siktir. Adam geliyor, adam geliyor.
Gelsin gelsin.
Oğlum araç geldi. Adamlar sağ taraftan geliyor Bedir. Beni niye kurtarıyorsun oğlum? Adamlar geliyor. Soldan geliyor. Sol sol sol.
Siktir ya.
Oğlum niye dağıldık işte? Çok güzel gidiyorduk keyfimizde. Tamam ilk ona girdik.
Bir şey olmaz arkadaşlar, iyiydik.
İyiydik.
Ne yapıyorsun?
Video çıktı, ekmek parası.
Adamlar drop almış şerefsiz ya. M249'la şu şerefsiz ya.
Ya ben orada can gitmese onları öldürdük biliyorsun değil mi?
O arabalar da orada durdu biliyor musun?
Net yani.
Sıkıntı yaratacaklar. Dur ya.
Boş ver.
Video devam ediyor değil mi kanka? Bir de ambar atalım.
<coughs> Yok kanka bu videoda olmaz. Öbür videoya ambar atalım.
Bıraktım kanka.
Çünkü iki videoya girince arkadaşlar fazla oluyor. Benim o kadar gigabyte yerim yok. Yani öyle bir cihazım yok daha doğrusu. O kadar video çekmek için. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sen de Bedir son konuşmalarını alalım senin.
Ne, arkadaşlar hepinize bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.